Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Neskuk. Bugün Smurf hesabımda Moskova oynayacağım. Moskova oynamamı isteyen birkaç arkadaş vardı. Ne de işte Epic'te Moskova oynar mısın falan. Ben dedim tamam oynarım. Videoyu bir tık geç başlattım, unuttum video başlatmayı. Hadi hayırlısı bakalım nasıl bir video olacak. Kral seriden alalım da şunu. İnşallah buna devam eder ya. Bu arada 2 güne bunu da efsane yapacağım bu çarda. Efsanede de video çekeceğim yani. Hatta 2 gün sürer mi bilmiyorum. Yani 2 çar bir kral bırakmasaydın keşke onu ya. 2 çarı birden kasmaya çalıştığım için minyonlar çok geldi. Minyonlar daha önemli şu an. 2 çarı birden kasmak istediğim için şey yapıyorum. Bir ona bir ona geçiyorum. O da Mistik 50 puan şu an. Onda Mistik Zafer'e kasacağım. Evet, duvara sapladığınız zaman daha fazla vuruyor bu arada. Ben buna mana potu ne ya? Mana botu tercih ediyorum. Manası çok çabuk bitiyor bu çarın. Kafayı yiyorum sonra. Zaten birazdan büyük ihtimal öyle bir an yaşayacağız. Bu video hiç ölmemeye planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Dikkat et ona. Adamsın sen be. Allah mana bitti. Şuradan 4 olayım belki mana yetmedi. Ultimle keserdim de işte mana çok sıkıntı arkadaşlar bu çarda ya. Base'de deneyeyim bir tane sallayayım bakayım. Olmadı be. Neyse neyse. Sorun değil arkadaşlar. Şuraya keşke ölmeseydim be kral. Bu arada ilk o orman iteminin şeyini tamamlıyorum. O 720'lik olanını. Ondan sonra mana botu. Bir tane kırmızı fantom. Ondan sonra Raptor'u çıkıyorum. Raptor'dan sonra işte bitmeyen savaş falan diye devam ediyor öyle. Zaten ilerleyen dakikalarda bu build'i görürsünüz. Ama ciddi anlamda mana çok sıkıntı arkadaşlar bu çarda ya. Sürekli skill atmak zorunda kaldığınız için.
Buradadır bu. Gel gel gel. Şey demişim mepep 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 mepek diyecekler değil mi şimdi? Hareket etmedi değil mi? Etmez. Ya ben eder diye düşündüm de. Gerçi Epic'te olduğumuzu şey yapıyoruz. Unutuyoruz bazen. Dümdüz oynamak lazım burada. Oh. Solumuz biraz sorunlu ya. Bunu kesemeyeceğiz galiba orada. Ha bir tık geç kaldım, minyonu fark etmedim. Neyse ultisini aldık. O da güzel. Gerçi bu adam şimdi burada ya. Ultisi varsa keser beni. Bak orada da gördük orada. Çık çık çık. Şuradan can toplayayım birazcık. Saldırı hızı oldu mu bu çarı tutamıyorsun ya. Saldırı hızı can çalma tamam işte. Çar çok OP oluyor. Keseriz bunu, gel gel. Helal oğlum. Burada baklı galiba biraz ya. Hep yandan koşuyor. Çocuğun çar. Alan geri döndü ya. Niye duvara saplamadım ki ben orada? Neyse. Bak Gord geldi, iyi oldu bu. Orada onu keserdik ya. Duvara saplamayı unuttum ben onu. Yani o an saplamadım yani. İşte öyle bir şeyler oldu amına koyayım. Oh. Çıkın abi, hiç boş savaşmayın. İstediğiniz hero'ları yazın. Yorumlarda belirtin. Bu arada videoların gelip gelmediğini Instagram'ımdan söylüyorum, bildiriyorum. Kral ben o Akdeniz'i çalarım ya. Şuradan vurdurayım öyle abi pasiften. Bu arada pasifi kullandığınız zaman Moskov çok daha güçlü oluyor. Lanet olsun şu çar hala çok güçlü ya.
Dur kanka, hiç gereksiz şey yok ya. Gerek yok. Saplayayım şunu şuna. Şunu şuna saplamak. Evet. Tabirim çok kıyak değil miydi arkadaşlar? Helal oğlum. Gel turtle alalım gel. Raptor çıkalım da. Bazı arkadaşlar şey yapıyor. Direkt o küçük olanı çıkıp ayakkabı çıkıp Phantom çıktıktan sonra çıkıyor. Ama öyle hasarının düşük kaldığını düşündüğüm için, yani daha amblem setlerim düzgün olmadığı için bu çarda öyle bir şansım olmadığını düşünüyorum. İlk baş o 720'liği çıktıktan sonra çıkıyorum. O yüzden. Bu arada bitmeyen savaş da çok güçlü oluyor bu çar ya. Geri gitmeyecek değil mi o şimdi? Aman sen de onu al. Al kral onu iç, siktir et. Kırmızı mı çıkacak? Gideyim kırmızıyı alayım. İyi, bir daha ölmedi Freya ya, güzel. Freya Dyrroth biraz sorunlu oynuyor ama olsun. Ben bunu keserim artık ya. 2 level fark var aramızda. Kaktırayım da ama ayıptır bu ya, neyse. At, bu arada ultisini alamasın diye kaktırdım. Yoksa ben de biliyorum duvar olmadığı zaman bir işe yaramadığını onun. San atamadığını yani. Şu bitmeyen savaşı da çıktık mı okeyiz ya. Şu Turtle çıkacak aslında. Birazdan Turtle'a doğru yürüyebilirim. Yollanabiliriz ufaktan oraya. Bu arada sabahın 10'unda çekiyorum. Daha yeni uyandım. O yüzden böyle bayık bayık baktığım için düzgün oynayamıyorum şu an. <laughs> Ultilerimden bellidir zaten. Bu arada 10 dakikalık bir video olacak büyük ihtimal. Hani fazla uzatma tercihinde değilim. Uzatınca bir daha o fazla uzun oluyor. İzlenmiyor yani, bunu fark ettik. Beni bekleyin, şu Turtle'dan sonra onlara bir oyun yapabiliriz. Bu arada boğazım hala iyileşmedi ya. Ama alsaydın kral onu nasıl söverdim sana biliyor musun? Buradalar, gelin.
Beşine de tutar. Tuttu ve hepsini tutturdum ultiyi. Bak şimdi bak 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 bak. İkisini birden keseceğim. Helal. Pasifi kullanmak önemli. Bu arada montaj geldi lan aklıma. <laughs> Dur bakayım. Videodan sonra o montajı yaparım. Maç biter burada büyük ihtimal. Al bunu da al, bunu da al. Atar yapıyor boşuna. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.